Merhaba arkadaşlar, Melek Mutfakta kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok lezzetli bir girit ezmesi tarifi paylaşacağım. Kullandığım malzemeler 250 gram kadar süzme peynir, küçük bir demet maydanoz, küçük bir demet dereotu, bir avuç ceviz içi, 3 yemek kaşığı zeytinyağı, 1 çay kaşığı pul biber, bir diş sarımsak kullandım. Kullandığım malzemeleri ölçüleriyle birlikte açıklamalar kısmında da paylaşacağım. Dilerseniz girit ezmesi tarifimizin yapımına geçebiliriz. Öncelikle robota süzme peynirlerimi, cevizleri, bir diş sarımsağı, maydanozu, dereotunu ve zeytinyağının yarısını robotuma alıyorum. Robotun kapağını kapatıp çalıştırıyorum. 1-1,5 dakika kadar robotu çalıştıracağım. Bütün malzemelerimiz iyice ezilsin. Mezemiz hazır. Servis tabağına alabiliriz. Zeytinyağı ve pul biberle de süsleyeceğim. Etli yemeklerinizin yanında ya da sabah kahvaltılarında kullanabileceğiniz çok lezzetli bir tarif. Videomu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz videonun altındaki beğenme butonuna basabilirsiniz. Tarifimi denediyseniz deneyimlerinizi yorumlar aracılığıyla benimle paylaşmanız önemli. Buna benzer pratik ve lezzetli tariflerin gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Girit ezmem hazır. Yağı da üzerine gezdirdikten sonra deneyen herkese afiyet olsun.